Dinimizde bir ibadetten beklenen netice o ibadetin hayata etki yapmasıdır. Mesela namazdan beklenen netice kişiyi haramlardan ve ahlaki problemlerden uzak tutmasıdır. Bu konuyla alakalı Rabbimiz Celle Celaluhu Estaizu billah İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki şartlarına riayet edilerek vaktinde kılınan namaz kişiyi, sahibini bütün kötülüklerden alıkoyar buyuruyor. Bu konuyla alakalı bir hadisi şerif var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, bir adam Peygamberimiz Aleyhisselam'a gelmiş. Ya Resulallah, bir kadın var. Bu kadın beş vakit namazın haricinde çok nafile namaz kılmasıyla meşhurdur. Aynı zamanda nafile olarak farzların haricinde çok da oruç tutan bir kadın. Fakat bu kadın diliyle insanlara eziyet ediyor. İnsanları incitiyor, insanların gıybetini ediyor, insanlara hakaret ediyor. Böyle bir sıkıntısı var. Ama ya Resulallah nafile olarak çok namaz kılıyor diye sordular. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hiye finnâr, bu kadın cehennemliktir buyurdu. Sonra başka bir kadından bahsettiler. Dediler ya Resulallah, bu kadın farz namazlarına dikkat eder, farz orucuna dikkat eder. Fakat nafile olarak çok fazla namaz kıldığı söylenmiyor ama şöyle güzel bir ahlakı var. Kendisinin koyunu ve keçisi var. Bu koyun ve keçisinden elde ettiği sütten peynir yapar, yoğurt yapar, insanlara, fakir fukaraya hediye eder. Aynı zamanda diliyle de kimseye zarar vermez. Hiç kimsenin aleyhinde olmaz, kimsenin gıybetini etmez, kendi halinde böyle bir kadındır diye anlatırlar. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz hiye fil cenne, bu kadın cennettedir, cennetlik demektir buyurdu. Değerli kardeşlerim, bu hadisi şerifi biraz inceleyecek olursak şunu anlıyoruz. Hani Peygamberimiz aleyhisselam buyuruyor ya, İnnemâ bu'ithtu liutemmime mekârimel ahlâk. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiş bir peygamberim. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizin gönderiliş gayelerinden birisi de ahlakı tamamlamaktı. İnsanlara güzel muamele etmeyi bizlere öğretmekti. Yine Efendimiz aleyhisselam biliyorsunuz ahirette iflas eden adamlardan bahsediyor. Kim bunlar? Dünyadayken namaz kılmış, oruç tutmuş, hayru hasanat yapmış. Ama bununla beraber diliyle insanları incitmiş, gıybet etmiş, dedikodu yapmış. Ahirete gittiği zaman bütün sevapları alınacak ve bu adama verilecek, o adam iflas edecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin az önce cehennemlik kadın diye ifade ettiği kişinin, o kadının cehennemlik olma sebebi de budur işte. Nedir?
Belki çok nafile ibadetle meşgul ama yaptığı gıybetle, dedikoduyla, insanları incitmesiyle her şeyini kaybetmiş oluyor. Fakat diğer kadın farz namazlarını kılmış, farz oruçlarını tutmuş ama ahlaki erdemiyle beraber cennetlik olduğunu Efendimiz Aleyhisselam ifade buyurmuş. Buradan sakın ha nafile namazların, nafile ibadetlerin önemsiz olduğunu algılamayalım. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu kulum nafilelerle bana yaklaşır buyuruyor. Burada almamız gereken en önemli mesaj, ahirette iflas etmemek için, dünyadaki kazançlarımızı kaybetmemek için, hatta farz namazın bile sevabını kaybedebiliriz. Ne olur? İnsanlara güzel muamele edelim, insanları incitmeyelim, insanların hakkına, hukukuna tecavüz etmeyelim. Rabbim hem kendisine karşı vazifelerimiz konusunda hem insanlara karşı vazifelerimiz konusunda bizlere ciddiyet ve gayret nasip eylesin. Allah'a emanet olun.